Evet dünyalarım güzel efsane birlikteyiz. Ben Yusuf sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. İbo ile birlikte yanında King of Games. Envanter açma oğlum. Envanter açma.
Neyse.
Sesimiz bu arada videoya gidiyordur inşallah, yoksa seni öldür. Başlatalım. Şimdi efsane bir şekilde birinci olmaya çalışacağız. Geçen sefer denedik. Denedik. Baskınları yedik yedik. Doymadık.
Bugün
Onun videosunu da atacağım. Kesin bu video, o video attıktan sonra bu gelecektir.
evet. Çünkü hala Yusuf'un şeyi çok geç başlıyor dünyalarım.
İnternet var.
Evet, internet sorunu bu arada. Tabletle falan yapmış, çok daha yeni tablet dediği çünkü.
Oh, canım tabletim. <laughs>
Ev soygununa gidiyorum dünyalarım. Evet. Ben de takip ediyorum.
Tamam sen beni takip et o zaman. Dur İbo yanına geliyorum.
Araba çal, araba çal. Aa, araba. Beleş araba. Aa, arabalar kapışıyor. <laughs>
Ya buraya bakayım. Çat. İbo arada benimle meli görünüyor.
Ya, al.
İbo ile efsane win. <laughs> Sprite.
Yusuf vardı, arada birisi kaynadı. Tam sana vuruyordum, arada birisi geçti.
İbo bu arada önüm ben sesini birazcık açacağım. Ses duymuyor.
Yok oğlum ya.
Hayır bence, hayır gerçekten bence o sıkıntıdan da şey yapabiliyoruz ha.
Hayır oğlum ya.
Gerçekten bak.
Ama çok ses yapıyor.
Yanmaz yanmaz, oyunun zaten alakası bu. Millet ses duymayınca ne yapsın? Yani.
Oğlum bir yer işaretleyeceğim.
Oğlum sesi duymazlarsa şey olmaz. Sen daha arkadan var. İbo direkt şu orta yere, direkt şuraya atladım. Buradan loot çıkar inşallah.
Ben takipten çıkıyorum.
Tam kendi güzel bir eve atla.
Lan çok hızlı düştük oğlum da ne yaptın? Yerde sürüklendim. Lan yerde sürüklendim az kalsın.
Aga aga biz.
Orada video çekecek. Gördüğünü öldürdüm.
Aga hemen aşağımda adamı gördüm.
Aha taramalı var. Allah burada bir
İbo hemen ben burada, aha ben hemen burada. Ah, ne oldu lan İbo bana baksana. Lan ben denize düştüm.
ne oldu?
Ha tamam.
Burada bir var.
Lan ben de harita geç mi yüklendi, ben anlamadım. Ben şu an yüzmek keyfim. En azından birimizinki.
Aa, bayılttım.
Oha vs şey buldum ya. Keskin.
Ben mermim bitti.
İbo kaç kaç ölme, sakın kaç ölme.
Ben adamı bayılttım.
İbo M416 mı aldın?
Yok yerden gel.
İşte oğlum M416 değil mi?
Ama mermim yok oğlum değil.
İbo kaçarak ya yumruk mumruk atma hadi öldür gel uzatma.
Bu arada ben bayağı... Oğlum mermim yok. O yüzden mermim bitti.
Ha tamam İbo yan yanaymışız, çok uzak değiliz.
Bak burada bir sürü silah vardı.
Abi be en sevmediğim aldım VSS. Ha taramalı.
Burada bir yerde çok fazla silah vardı ya.
VSS'yi bırak.
Ama VSS'yi bana getir ya.
Yürü git, VSS gerçekten çok kötü silah.
Oha VSS. Lan ne oluyor? Yusuf ne oluyor?
Bak gördün mü işte ses duyuyoruz. Koş.
Lan. Bayılma oğlum, dikkat et.
Yok oğlum ya, aşağı atladım.
Hı.
Ya abi keskin nişan olsa şuradan olur. O ne lan, orada birini görmüyorum. Çat. Çat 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 çat.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ersin Yekin abi gibi. Bak İbo adam ne yapıyor biliyor musun? Şöyle gidiyor dönüyor o çat. Adam vuruyor direkt böyle.
Oğlum ben bir yerde çok fazla silah görmüştüm. Senin silahın var mı?
İbo adam gerçekten gördüm şu an.
Lan. Ne?
Vurdum.
Hı. Ben de diyorum ne oldu?
Beynine sıktım ha. İbo dur, loot benim. Aa!
Tamam gel gel.
Gerçekten silahım yok bu arada, o yüzden loot benim olsun.
Ne oldu, ne çıktı?
Uuuu. M416.
Yerde MP varmış.
İbo M416 şey alacağım mı? Mermisi lazım mı?
M416. Yok bende VSS falan var.
Şşş. Şşş, dikkat. Burayı niye bu kadar çok kişi atladı? Buraya çok kişi atlama. İbo bir
Allah bir şey silah sesi geldi.
dahakine o kutuların yanına atlayalım. Bu arada sadece benim sesim açık İbo'ya. İbo kendi sesini açmıyor.
Niye bu oğlum benim? Ha evet yani şey diyorum, oyun sesini diyor.
Hop attım.
Nereye attın oğlum, niye attın?
Abi normalde rastgele bir tasım geldi zaten bombayla hiç kim.
Lan.
İbo affedersiniz, ödüm bokuma kaçtı. Sen ne yapıyorsun abi burada? Geldiğinde haber vermiyor.
Ben zaten burada. Ben burada.
Adam sandım, bir de elinde pompalı var.
<laughs> Ya baba değil lan, o taramalı taramalı taramalı.
Pompalıyla beni öldürebilirler. Bak şimdi şöyle bak, şöyle çıktım.
Ama taramalı. Yusuf buradan çok güzel şöyle adam indirirsin, bak bir.
Şöyle bir bak. Abi kar 98 ne?
Bak bir, bak bir, bak bir. Oğlum bak bir, bak bir.
Bakayım.
Bak. Böyle gelirsin. Dur neresi gelirsin, pardon yanlış geldim. Ha bak.
Senin ekran çok parlak mı göstermiyor ya?
Bak. Ay çünkü görüntüsü bak ha. Böyle gelirsin birden şöyle zıplasın şöyle tararsın var ya. Güzel olur. Mermim
Bu arada şu ileride adam mı gördüm?
var.
Çık. Öldürdüm.
Taramalı.
Şaka yaptım, öldürsem. Öldürsem efsane olurdu.
Ama altta yazıyor zaten.
Oha oğlum sen bu kıyafetleri niye almamışsın? Ben alacağım.
Benim bir leşim var senin.
1 0.
Ha ben daha yeni.
Aa pardon, benim de birleşim var. Bir de aynı adam öldürdüm ya, onu görmedim.
Ha, daha demin kaçan kişi.
İbo hadi gel alana girelim ya da loot yapalım hadi.
Aa snowboard.
Ben almıştım, o benim eski olan. Lan adam var.
Evet.
O adam bizim olduğumuz yerde İbo.
Şu neredesin oğlum sen?
İbo.
Lan lan gör.
İbo bak o mavi evin orada.
Gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü, gördün mü?
Yok lan burası mavi mi?
Oğlum şu mavi ev değil mi?
Gördüm.
Oğlum ben gördüm lan. Lan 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 lan.
Neredesin?
Lan kişi.
Aa, gel lan Yusuf onu.
İbo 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 öldür.
Yusuf. Yusuf, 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 Yusuf.
İbo adamı öldür. <laughs> Adamı öldür.
Lan ben arkadaşım. Lan arkadaşım. Öleme.
<laughs> Ya İbo sen niye ölüyorsun, öldürmüyorsun?
Lan mermim bitmiş.
Oğlum 21'e girmişiz lan.
30 takım arasında 21. olmak çok güzel bir his değil.
Oğlum çok düşük.
Ama benim suçum değil. Orada seni bayılttılar, ben adam seni bayıltınca sen öl.
<laughs> Oğlum bak canım milimdi. Adamı bir tane kill adamı öldürdüm. Evet o zaman hızlı bir şekilde devam edelim. Yeni planlarımız var.
Bu sefer Yusuf takip et.
Aynen bu sefer ben İbo'yu takip edeyim. İbo kutuların olduğu yere atlasak.
İstersen bir yere şey yapabilirsin, işaretleyebilirsin.
Aynen kutuların olduğu yere gidelim mi? Orasının neresi?
Nasıl ben bilmiyorum. Oğlum biz neredeyiz? Ha.
Kutuların olduğu yer.
Tamam, orası neresi?
Poçinki mi diyorlar artık?
Daha deminki VS devam ediyorum mu? Geldin mi?
Dur geleceğim. <laughs> Abi o maç çok komik ama adamı görebilirsin. Bu 7. dakikalarda falan adamı çok güzel aldım. Neredesin lan? Nerede vuruyor lan bana?
<laughs>
Hediye vay kaçıyorum.
Lan <laughs> niye kaçıyor?
Kaçıyorum.
Oğlum
Boş ver.
<laughs> arkadaşı dövüyor.
Üzgünüm, geri zekalı bir kardeşim var. Affedersin. Bu şu kutuların olduğu yer.
Ben nereye gidiyorum bilmiyorum ya ben.
Oo burasıymış. Ya abi bulmuştuk, sen niye atladın?
İstersen evet, ilkler tamamdır. Ama tek tek gitmeyelim yani. Şey,
Ben buraya 1 milyon tane adam atladı. İbo sen, sen aşağıdakiysen.
bir kişi daha
İbo ha hemen hemen yumruk yumruğa yumruk yumruğa durdu, geldim geldim geldim.
Dur oğlum, dur dur dur. Bomba aldım, bomba aldım, kafasına bomba.
Ha. Haydi arkandayım arkandayım arkandayım, geliyorum geliyorum geliyorum.
Ha, falan da var.
Adam nerede, o adam nerede?
Ha burada burada burada.
Geliyorum.
Kaçıyor.
<laughs> Nerede?
Kaçıyor.
Nereden kaçıyor?
Daha çok attım ya.
Nerede adam? O bir yerden Lan!
Ne oldu, ben patladım.
Geliyorum. Adam buradan çıktı.
Aa silah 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 silah. Neredesin?
Öldüm.
Öldün mü?
Ölmek zorundayım artık.
Ne oluyor lan?
Yok kaçtım.
Ne oluyor lan?
Kaçtım, çekil.
Seni korudum bak, son anda korudum ama ben bayılttılar. Yardım etsene, kaçıyorum.
Neden kaçmayayım ki?
Ben sana dedim. Dedim deseydin. Biz bu maçı bir halledelim. Evet <laughs> dünyalarım, efsane bir şekilde devam ediyoruz. Abi çok iyiydi. Ben
Ben öldüm arkadaşlar. Dünyalarım ama Yusuf çok pis pis fırtına yaptı. Keşke videoyu durdurmasaydı.
aynen. Ama ilk ona kadar sürükledim ve İbo şey
Yusuf en güzel ilk aldığın killeri şey yapalım mı?
<laughs> söyle. Şimdi ben adam İbo'nun loot'unu çalmaya çalışıyordu. Sonra ben adamı içerideyken bayılttım ve sonra öldürmedim. Sonra dedim belki bunun takım arkadaşı var. Takım arkadaşı geldi, onu uyandırmaya çalışıyor. Sonra da bir ona sıktım. Sonra takım arkadaşı da ikisi de öldü. Sonra bir baktım, birazcık daha bekledim ama şanslı. Bir tane daha adam geldi. Onu da aldım ve killim oldu ve efsane bir loot'la oradan ayrıldım.
Yusuf uçaktan uçmak ister misin sen de?
Yok denemek istemem ben. Ben ama bir de şey İbo, benim bir de arabada yaptığım şeyi söylesene.
Ben burada kaldım.
Oğlum rampadan ne iyi uçtum.
Ben burada kaldım.
Araba yere düştü. Sonra taklalar attı böyle. Sonra ama yeniden dümdüz yerine oturdu. Hızlı bir şekilde yoluna devam et.
Gel la, kaçma la, kaçma la. Sen beni takip edecek misin?
Hop ben twerk atarım.
Ha?
Aa pardon İbo, benim 6 killim vardı ya.
Ha Yusuf sen beni mi takip edeceksin, ben mi edeceğim?
İbo ben gidiyorum. Ben Pochinki'ye atlayacağım.
Sen mi takip edeceksin, ben mi?
İbo direkt atlayacağız, tamam mı?
Rastgele atla. Hangi yere atla?
Tamam ben atlıyorum. Daha sonra buluşuruz. Bay bay.
Bay bay. Bana bir aynı yere atladık da bu arada. Saat olarak.
100 metre var.
Yo, 200 metre.
Görüşürüz İbo. Bak ben ölürsem ben seni izleyeceğim. Abi keşke ayrılmasaydık. İbo 300 metre ayrıldık. İbo 400 metre ayrılmışız. Abi keşke ayrılmasaydık. Biz ne yapacağız şimdi?
Bu sefer sadece kendi başıma mı? Burada.
Daha yeni oynadığım için İbo galiba biraz gaza geldi. 3 seviye kask buldum.
Okay.
Abi burada biri mi var ya? Ama ben silah buldum, gelebilir.
Ben silah bulamadım ya.
Ben buldum, çok güzel silah. Şarjım var. Şöyle direkt aşağı atladım.
Yardım. Oh, 3 X benim var Yusuf.
Şöyle. Adam nerede?
Sanki bir adam var.
Vallahi adam nerede? Ben ayak sesleri var burada.
Ne yapıyorsunuz la?
Adam var şu an bana sıkıyor ya.
Kaç kişiler? Sen takım olarak mı geldin Yusuf? Ha,
İbo keşke. Ya keşke.
Ya oğlum niye bunları almakla uğraşıyorsun?
416 buldum ya.
Ben geliyordum ya abi. Arabaya binmiştim ya.
Ben videoyu bitiriyorum.
Hayır. Ben de hatta açık bırakacağım.
Hızlı bir şekilde videomuza devam ediyoruz.
Ses açık kalsın.
Evet dünyalarım, benim sesim de biraz açık kalsın. Çünkü sesi biz artık duymamız lazım gelir.
Ama fazla açma bence.
Küçük bir mola verdik. Çünkü beynimiz ağrıdı. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyoruz. Ne alaka Amerika?
Lan bu kim? Bu kim?
Bir de biz burada Minecraft çekeceğiz ya. Bu arada videoları artık düzenleme vakti bu.
Evet.
Bugün düzenlemeleri falan yapalım. Yarın rahat edelim.
Ben takip ediyor musun şu an?
Hı hı.
Ya daha demin yaptığım şeyden dolayı çok üzgünüz ya. Çok kötü
Şimdi ben memeli görünüyorum İbo'da. İbo'da ben de memeli görünüyorum.
<laughs> Lan uçak burada.
Ben sana uçarken yumruk attım.
Lan. Lan ya.
<laughs>
Oğlum kaçma ya. Kaçma. <laughs> Ya kaçma. Ağzım vuruşunu yaptım.
Ama ben çok güzel kaçtım. Hadi İbo at bizi yine güzel bir yere, kar 98'lik bir yere. Şuraya.
Aynen ben oraya gözümü kestim.
Bu sen keşke bu kadar görünür yapmasaydın abi. Çok kötü, ben bunu hiç sevmiyorum ya.
Yok.
Senin tablette çok şey gösteriyor. Biraz eski püskü göstermesini seviyorum ben. Sen ona göre mi ayarladın?
Ben de otomatik böyle galiba önceden falan. Sen istersen takip et. Sen çık şu öbür çatıya atla.
Pardon. Allah kastı.
Ben video çekince Yusuf'un kasıyor dünyalarım. Ya haydi çatıya düşeceğim dedim. Düştüm yere baktım.
Ben düştüm. Ben çatıdayım.
Ben
El bombam var, yargıda atacağım.
de bir şey yok.
Az silah da buldum. Şimdi bitti.
El bombası buldum.
Abi pompalı buldum.
Yusuf benim çatıdaki şeyleri alma. Aa benim de pompalım var.
O kasketim de oldu. Çok güzel. Hızlı bir şekilde çantamda buldum.
Yusuf kendi evindekileri soy, tamam mı? Benim şeyime binama gelme.
Aman yemişim senin binanı ya. Bu şu an benim çatımın üstündesin.
Hayır.
İbo sen şu an benim yanımdasın.
Değilim.
İbo ben şu an seni görüyorum.
Ama ben değilim. Ben şu an kendi binamdayım.
Abi hakemi buldum, çok güzel.
Senin Çatışma çıkmış.
Adamları keseyim mi istersen şöyle yapacağım.
Aa, flash bombası.
Abi kar 98 nerede?
Ne yapacağım ya?
Bu arada biz korku videosu da çekeceğiz galiba artık. Korku videosu olarak ne istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İbo çekmez de İbo'nun affedersiniz göt yemez ama ben çekebilirim.
Ne dedim lan?
İbo bu arada gerçekten çekmez çünkü o tam bir korkak. Oha M416 oğlum ben. Her girdiğim evde M416 alıyorum. Sen bana bomba mı atacaktın?
Hayır yanlışlıkla o kişi. Çatımı çalmadın umarım. Çatıma çıkacağım.
Üzgünüm.
Çaldın değil mi çatı?
Yok ben bir şey çalmadım.
Pardon. Sen de üst katlarda mısın ya?
Yok ya ben üst katta. Ben üst katta şu an yok ya.
Ya burada birisi var.
Ne geleyim mi?
Yok alırım aslında aşağı atladı kaçtı.
Ben şu üstümü düzenleyeyim ya. Şunları tümünü bırak, bunu da tümünü bırak, bunu da bırak.
Ha orada. Gel lan gel gel kaçma oğlum seni öldüreceğim ya.
Nerede? Geliyorum. Gördüm. Burada mı? Gördüm.
Lan niye öyle yaptın sen?
Öldürdüm.
Benim taramalım da yok ki bir şey yapamam.
İbo sana AKM'yi vereyim mi?
Ya benim alabilir misin silah?
AKM'yi vereyim mi sana?
Yok yok ben şu pompalı yapamam.
Eyvah.
Lan ne oluyor ne oluyor?
Pardon, pardon, pardon. İbo al AKM'yi sen al.
Yok oğlum bende iki tane var.
Aa!
Lan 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 lan.
Nereden sıkıyor?
Şurada çalının içinde.
Oradan mı? Dur.
Kaçıyor.
Öldüm.
Al senin olsun.
Sadece o mu? İbo senin junk falan var mı?
Bir sargı bezi var. 3 tane, 10 tane sargı bezi var. 3 tane
4x var.
alır.
Bir de M416 var. İbo M416 yazsana.
Ama bende var zaten.
Tamam.
Elimde var.
Çok güzel abi.
Güzel diyorum.
İbo kıyafetim nasıl? Dur kendime de bir bakacağım ha.
Gel geldi. Kıyafetim geldi bende.
Tamam. Hemen cam basayım ya.
Benim kıyafetim sana nasıl gelmedi? Ha sen öndekilerden mi aldın?
İbo motosiklet.
Ben gördüm. Lan kaç kişisiniz?
2 2 2 kişiler araba patlat, arabaya biniyorlar.
Kaç kişiler ya?
Abi ya. Yeni arabayı çaldılar.
Burada birisi ölmüş lan.
Oha lan burada bir sürü M400 mermisi var. İbo gel bunları al. İbo gel bak burada.
Nerede oğlum?
Arkamda. Lan arkana bak.
O böyle bir şey yok ya.
Adamlar o kadar sıyırık ki. Ben şöyle ki. Ne lan? Lan biri geliyor. Biri geliyor galiba.
Kaç tane mi?
Bu motoru bize alalım mı?
Lan ben 4x. Allah!
Aa gördüm. Lan Yusuf bayılt adamı, bayılt adamı.
O bayıltamam. İbo sen bayıldın mı?
Evet.
Öldüm ben de ya.
Ya oğlum sen nasıl öldün orada?
Üf, ya şerefsizler burada beklemiş haysiyetli bozuklar. Üzgünüm. Fazla çıkıştım. Evet dünyalarım, şu an birinci olmaktan başka hiçbir çaremiz yok.
Ha, bu sefer ciddi oynayalım. Ayrı oynamayalım. Sen takip et olur mu?
Neden ben? Oğlum biz bundan sonra Minecraft çekeceğiz.
Olmaz mı? Sen takip et olmaz mı?
Tamam abi ama bak şey oynayalım artık biraz pro gamer moda.
Okey, pro gamer modu istedi birisi. Yusuf Baba Go Go nerede? Sen davet ettin. Davet ettim. Daha gelmedi.
Lan biri bana vuruyor. Lan İbo. Anne. <laughs> Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki, yakalayamazsın.
<laughs> Lan önümden geçti.
Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Ya araba çarptı abi, hayatımı gidiyor. Lan kaçma kaçma.
Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki.
Vurdum vurdum.
Değmedim bile.
Bak.
Değmedim bile gerçekten. Ama çok iyi kaçtım. <laughs> Hadi bak, işaretlediğim yere atla.
Şurada bir
Yo ben atladım başka bir yere.
O zaman niye işaretleyip beni gönderiyorsun?
<laughs> Şaka şaka. İbo burada 5 kişi var. İbo. Aga be.
Dünyalarım benim hiç suçum değil.
Aga.
Ve orada da iki kişi var, adamlar takım olarak geldi.
Ben Uzi'yi buldum. Gelseler öpeceğim.
Daha ben silah bulamadım. Çatılardayım. Çatılarda.
Adamlar geliyor ya. Adamlar buraya geliyor. Bak bak bak, iyi izle, nasıl öldüreceğim şimdi.
Neyse şöyle. Ne oluyor lan? Yanlış gördüm.
İbo ölme ne olur. Bak şu an evde pustum, onları bekliyorum.
Öldü oğlum ben ya. Ne kadar kolay
Adamlar şu an bana mı sıkıyor? Anlayamadım.
Kaç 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 kardeşim. Önce bunlar beni öldürmek için geldi. Ne bakıyorsun lan? Ona bak ya.
Aga öldüm.
Ben?
Keşke hiç aşağı atlamayaydım ya. Evet dünyalarım, geri zekalı ve başarısızız. Özür dilerim. Ne diyeyim başka? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ve bye bye.
Ve bye bye.